Evet, Kastamonu Vlog izleyicileri hoş geldiniz.
Bir dakika şu örüğün güzelliğine bak, örüğün. Bak bu erik değil mi? Örük örük. Bak bir dakika ben yukarı çıkarayım onu bir göstereyim.
Çok sallıyorsun.
Dostlarımız sallamayacağım. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Şu örüğün bakın. Salkımlara bakın. Bakın Allah aşkına. Rabbim vermiş. Bak. Şuraya bak. Bak bak içeriye bak. Gözükmüyor ki dallarda. Bir dakika. Şuralara bak ya. Evet bugün köye geldik. Kız kardeşim. Semra e, şey hanıma. <laughs> Ondan sonra şöyle hafif dönelim. Seher Hanım buyurun siz alın artık. Biz de şuradan. Çıkayım mı? Bak bak işte bak bak. Bak şöyle alıyoruz. Bir avuç.
Poşet nerede?
Poşet Semra'da kaldı. <laughs> Dur yerde bak. Aha bak.
Yukarıdaki daha iyi aslında biliyor musun?
Yukarıdaki tabii daha, daha olgun. Ama şöyle mayhoş seviyoruz. Aşı vurmaya gidiyoruz bu arada. Aşı da vurunacağız. Seher onu çekecek herhalde. Beni aşı vurunarken. Değil mi?
Evet.
Aşı vurunacağız. BioNTech. Pfizer. Adaban aşısı. Şöyle dedik hem beton attı duyduk şeye az bir şey. Şuraya şey yapılıyor, ne onun adı? Duvar. Tel, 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 tel çekilecek.
Evin dışına.
Yolun kenarına. Betonu bir suladık. Seher bu.
Burası Elyakut Köyü. Şöyle çekelim.
Aynen. Mısır bahçelerini de göster bak. Mısırlara bak nasıl olmuş. Kastamonu merkeze bağlı yer yok.
Rüzgar var ha.
Yok.
Öyle mısır.
Maşallah. Sen bak.
Bu da Yasin.
Seher hakikaten çok şahane. Bu erik bayağı bunu aşılayalım.
Biraz daha olsaydı
Bunu bayağı o tarafa aşılattıralım.
neyse şeyde Nisan'da aşılayıverin demiş babam yani. Biri aşılayıp seneye demişti zaten.
Nisan geçti seneye. Kasım'da dolu ya.
Seneye Nisan'da aşılayıverin.
Şuna maşallah ya. Şuna bakın bakın bak.
Aç aç.
Şu dallara bak ya. Kırılıyor artık maşallah. Bunlar ne yapacak Seher?
Yapma.
Semra Hanım onu ben kapacaktım. Oradan kaptı ya. Gözümde vardı.
Göz açıklıyor.
Ağzını açarsan öyle.
Göz açıklıyor çabuk.
Ay göz açıklığı çabukluğu doğru. Bul parayı, parayı al parayı. Ne yapacaksın sen bundan?
Neyi?
Yani ileride yapacağım diyordun ya marmarat.
Yiyecek, yiyecek.
Bu değil ya. Bu artık en son erirken oluyor ya.
İşte o zaman işte onu
Yumuşacık
Bundan
diyorum onu.
olduğunda marmelat.
biz bir kere yaptık ama sen biliyor musun?
Hmm.
Annemle kaynana da bana geldiler burada yaptım ki çok güzel oldu.
Aha, marmelatı güzel olur.
Bunu değil canım, bunu yiyeceğiz de sonra en son diyor.
En son akarken artık yani onlar yenmesi gittikten sonra yumuşakken.
Yukarıdaki. Evet.
Çıkayım mı? Yok artık, gerek yok.
Yok ya, yeter zaten Yasin.
Yeter. Maşallah şu erikleri bir kere daha göstereyim mesela.
Hı hı.
Yani bayağı kıyamıyorum bunu. Bu şu görüntüyü. Şunu sen atıver. Ay maşallah. Bakın ya şuraya bakın ya şunlara. Şunlara bak ya şuna şuna. Rabbim demiş. Bu sene, bu her sene böyle oluyor. Burada çok kişi gelip geçerken yiyor bunu. İki ağaç. Efsane. Dostlar şimdi biz aşağıya gidiyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.